Herkese merhaba sevgili dostlar. Survivor'da gün geçtikçe yine olaylar durulmuyor. Yine yeni olaylarla karşı karşıyayız. Evet, dün akşamki bölümde e, konuşacağımız iki konu var. Bunlardan bir tanesi Pınar ve Sema olayına Hikmet de dahil oldu. Evet, Survivor Hikmet de dahil oldu bu olaya. Tabii ki Hikmet takım arkadaşı Sema'yı savundu ve Pınar bu konuya çok bozuldu. Yani konseyde üçlü arasında çok büyük atışmalar oldu. Pınar, ben e, Hikmet'i tanımıyorum, e, Toros kaplanıymış, kesinlikle tanımıyorum dedi. Hikmet de aynı şekilde ben de Pınar'ı tanımıyorum ama Pınar'ın yaptığı şeyler yanlış dedi. Evet, şimdi sizlere soruyorum sevgili dostlar. Pınar ve Sema olayında Hikmet'in olaya girmesine gerek var mıydı, yok muydu? Bunu yorumlara belirtirseniz çok memnun olurum. Yani bu olay artık aileler de karıştı. Geçtiğimiz videoda bunu söylemiştim zaten. Olaya tekrardan söylüyorum, Hikmet de dahil oldu. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizleri ne gibi sürprizler bekliyor, ne gibi olaylar bekliyor. Bu ikilinin olayına bakalım başka kimler dahil olacak. Bekleyip göreceğiz. Ve ardından sevgili takipçilerimiz, sizlere şunu sormak istiyorum. Sema, Pınar ve Hikmet olayında kim haklı, kim haksız? Bunu da yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.